Efendim hayırlı günler. Mehmet Hocam'la bugün yine beraberiz. Mehmet Hocam hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Bugün çeşitli kavramları konuşacağız. İşte vatan, bayrak. Bunlara dair neler söylemek istersiniz?
Şimdi aslında ülke gündemiyle de yakından ilgili bir mesele bu. Terimler, tanımlamalar.
Hı hı.
Sadece bizim ülkemizle ilgili de değil. Yanı başımızda Suriye'de veya Orta Doğu'da yaşanan gelişmeler veya işte Rusya-Ukrayna savaşı, yani ileride Balkanlar'da daha önceki programlarda yapmıştım ben. Örnek işte Arnavutluk'ta bir Bektaşi Devleti'nin kurulması gibi. Böyle son zamanlarda bu coğrafyamızda bazı tanımlamalar var ve bu tanımlamalar da biraz da aslında Avrupa'daki siyasi gelişmeleri de veya Amerika'daki siyasi gelişmeleri de ülkemize, ülkemizle beraber çevremizdeki diğer bölgelere de sirayetini gösteriyor.
Hı hı.
Ben özellikle vatan tanımlamasını, milliyet tanımlamasını, bayrak tanımlamasını farklı farklı pencerelerden ele almamız gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı.
Şu yanılgıya düştüğümüzün de farkındayım. Son zamanlarda Avrupa'da yapılan yerel seçimler veya genel seçimlerde ciddi anlamda bir ırkçılık ön planda.
Hı hı.
Mesela işte önce Hollanda seçimleri olmuştu. Hollanda'nın ırkçı partisi ikinci parti durumuna gelmişti. Almanya'da da keza en son seçimlerde ırkçı parti yine ikinci parti oldu. Yani hükümet ortağı oldular. Fransa'da da durum çok farklı değil. Veya Avusturya'da da durum çok farklı değil. Aynı bakış açısını bugün Zelenski'nin Ukrayna'da oluşturduğu o milliyetçi Ukrayna anlayışı veya Putin'in işte Rusya'nın yayılmacı Rus milletinin üstünlüğü kavramı. Bizim ülkemizde de son zamanlarda tartışılan bir mevzu var. Yani işte Kürt meselesi nereye gidecek? İşte Kürt meselesi çözülmezse ülke bölünmeye mi gider? Yok Kürt meselesi çözülür görüntüsü altında yine bölünme sorunuyla karşı karşıya mı kalırız? Tüm bunlar veya Suriye'de işte Suriye'nin yapısı işte 3'e 4'e mi bölünecek? Dürziler devlet mi kuruyor? Orada bir PKK İslam mı oluşturuluyor? Veya işte orada Şara Müslümanca bir duruş sergileyecek mi veya İsrail'in bir maşası mı olacak? Bunların hepsi tartışma, doğal olarak hepsini içine alıyor ama şunu konuşmamız lazım. Bu emperyalist Batı'nın bakış açısı. Yani oryantalist tarih anlatımının karşılığıdır bu.
Hı hı.
İşte vatan nedir? İşte sınırlara çizilmiş bir toprak parçası. İşte burada yaşayan herkes aynı tip olacaklar. Öyle değil. Bizim yani Türk İslam ülküsünde ilahi kelimetullah davasını savunduğunu iddia eden hiç kimse vatan tanımlamasını etnik bir yapıya göre tanımlayamaz.
Hı.
Bu doğru olamaz. Yani bu yanlış. Millet tanımında böyle tanımlayamaz. Yani ben 90'lı yıllarda Bosna'daki o Sırpların Boşnaklara saldırdığında şöyle saldırdıklarını Ali İzzet Begoviç'in ifade ettiğini duymuştum. Diyordu ki bir Boşnak öldürdüklerinde, Müslüman bir Bosnalı'yı öldürdüklerinde bir Türk'ü öldürdük diyorlar.
Evet.
Yani Batı'nın algısında Türk eşittir Müslüman. Türk kimliği Ana baba Türk'ten doğma olma şartını bağlamaz.
Evet. Evet.
Osmanlı'ya ya Selçuklu'da veya onun öncesindeki İslam devletleri, Türk İslam devletlerinde hiçbir zaman Türk kimliği böyle bir ırkçı bir bakış açısında olmamış.
Hı hı.
Hatta belki şaşıracaksınız. Mustafa Kemal bile bu tanımlamayı yaparken 1920'de, 21'deki anayasa, 24 anayasasına bakın, şöyle demiyor. Anası babası Türk olan Türk vatandaşıdır demiyor.
Hı hı.
Aynı coğrafyada burayı kendisine vatan edinmiş ve bu bayrak altında özgürce yaşama iradesi gösteren herkes Türk vatandaşı sayılır diyor.
Hı hı.
Yani oradaki Türk vatandaşı tanımı, tabiri ana babası Türk olacak, Türk halkının devamı olacak veya Türkçülük yapacak. Yani bunu faşizan bir noktaya götürecek, ırkçılık yapacak demiyor.
Hı.
Mesela çok ilginç bir cümledir. Ne mutlu Türk'üm diyene ifadesi Türk'ü kutsallama anlamında değil. Bu bayrak altında olmayı kabul eden, Osmanlı'nın bakiyesi olarak son ada, son kale, bunun sınırları misak-ı millidir.
Hı hı. Hı.
Yani misak-ı milli sınırları tanımlamasıdır bu. Yoksa işte Türk devleti sınırları demiyor.
Hı.
Anlaşma böyle değil. Misak-ı milli içerisinde Arap da olur, Kürt de olur, Çerkez de olur, Laz da olur. Hani farklı etnik yapılardan insanlar da olur. Ama
Hatta o sizin tanımlamanıza örnek olarak hani Ceddin'de de hani Osmanlı'da da var aynı şey yani Türk tanımlaması oradan geçiyor yani.
evet yani oradaki amaç şu değil. Yani sen işte Türk milliyetçiliğini yanlış anlıyoruz galiba.
Hı hı.
Ben bir Türk olarak şöyle bakarım olaya. Kardeşim, Doğu'nun Batı'nın bir yapısı var ve İslam toplumlarının bir bakış açısı var. Türk İslam kültürünün bir amacı var. Nizam-ı alemi sağlamak.
Hı
İnsan için insana hizmet etmek. Allah'ın belirlediği adalet çerçevesinde insanlara adaleti sağlamak.
hı.
Hedef bu olmalı. Bunu yaparken de Türk mü, Kürt mü, Arap mı ayrımına girmek, Arnavut mu ayrımına girmek mantıksız bir şey. Çok akıllıca bir şey değil.
Hı
O yüzden de bizim coğrafyamızda bu tartışmaları yapanlar, bu kaygıyı taşıyanlar birazcık bu bakış açılarını değiştirmelerinde fayda var.
hı.
Yani bu oryantalist tarih algısıyla işte milletleri işte etnik yapıya göre ayırmak, mezheplere göre ayırmak, çizilmiş işte cetvelle çizilmiş haritalara göre ayırmak. Yani düşünsene bundan 150 yıl öncesinde senin Suriye dediğin, Ürdün dediğin ya da Suudi Arabistan, Irak, Türkiye dediğin yerlerde bugün cetvelle çizilmiş o haritaların hepsi tek bir haritadan ibaret.
Hı hı.
Yani birazcık bu oryantalistlerin bize dayattığı tarih algısından, söylemden, kelimelere yüklediğimiz anlamlardan kurtulmamız lazım. Ve ben ülkemizin bu noktada kardeşlik hukuku çerçevesinde sağladığı bu nizamla Suriye'ye de örnek olacağını, Ukrayna'ya da örnek olacağını, Balkanlara da örnek olacağına inanıyorum.
Hı.
Türkiye'nin bölünmek gibi bir kaygısı olamaz. Aksine Türkiye bazı prangalarından da yavaş yavaş kurtuluyor. Yani kalp kıran, inciten, özellikle 1930 sonrasında bazı yapılan ilke ve inkılapların bazı zorlayıcı, halka rağmen yapılan, 1960 sonrasında ise bu defa biraz daha Demokrat Parti'nin oluşturduğu o materyalist dünya görüşü. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Biraz o ulus devlet oluşturma noktasında yapılan zorlamaların onlar nasıl zarar verdiyse 1950 sonrasında Batı'ya tam göbekten bağlı emperyalist bir bakış açısıyla, liberal ekonomi kafasıyla değerleri yozlaştıran, milli değerleri yozlaştıran, dini değerleri yozlaştıran kazan kazan politikasıyla yürüyen bir devlet aksamı ortaya çıktı.
Hı. Hı.
Arada tabii bir darbeci hamleler, darbe hamleleri oldu. O da tekrar işte o 1930'ları hatırlatan darbe hamleleri. Aslında hem 1930 sonrasında yapılan o millete rağmen yapılan inkılaplar aşı tutmadı. Hem 1950 sonrasındaki o batı kafası tutmadı. O yüzden şu an Türkiye bocalama yaşamakta. Oysa Türk milleti kardeşlik hukukunu bilen, vatan tanımlamasını şehit kanıyla yoğrulmuş toprak olarak gören, yoksa birilerinin burası işte bir tarla takım mevzusu gibi değil, şu kadar ilerlersem bu kadarı benim, bu kadarı onun düşüncesiyle değil, suyu bölüşmek gibi değil.
Hı hı.
Yani Batı'nın kafasıyla vın vın değil, tamamen yaşayabileceği, yaşarken de oraya bir medeniyet inşa edebileceği, inşa ettiği medeniyeti bireysel olarak yaşamak ve tüm insanlığa da bu bireysel yaşamın, hani o insani yaşamı, kendi fıtratındaki o insani yaşamı bütün dünya insanlığına ulaştırmak azminde olan bir millet. Bu coğrafyanın insanı.
Evet.
Dolayısıyla bu tanımlamalara çok dikkat etmek lazım. Vatan tanımlamasına da, millet tanımlamasına da, bayrak tanımlamasına da, hürriyet tanımlamasına da çok dikkat etmek lazım. Aksi halde 500 yıllık o muazzam, Osmanlı'nın son 100 yılını saymıyorum. 500 yıllık o muazzam yapı, Selçuklu ile beraber 800-900 yıllık bir muazzam yapıyı son yüzyılın da son çeyreğinde işte Arap milliyetçiliği, Kürt milliyetçiliği, Türk milliyetçiliği, Rum milliyetçiliği gibi daha böyle etnisite üzerinden mezhepsel dar bir görüşle Osmanlı'yı parçalayan bu hastalıktan behemahal kurtulmamız lazım. Bakış açımızı değiştirmemiz lazım. Tanımlamaları özüne uygun, bu coğrafyanın doğasına, bu coğrafyanın insani değerlerine, bu milletin de tarihten gelen, kadim tarihten gelen milli ve manevi sorumluluğunu hatırlayacak şekilde yeniden inşa etmemiz lazım. O zaman Türkiye gelecek yıllar içerisinde dünyanın süper güçlerinden birisi olacak. Korkmayalım, kardeşçe sarılmanın yollarını arayalım.
Evet hocam, bu programımızın isterseniz ilk bölümü olsun. Çünkü bu çok uzun bir program ister.
Eyvallah.
Irkçılıkla milliyetçiliği ayrıştırmak lazım.
Tabii o kesinlikle ırkçılığı, milliyetçiliği ayırmak, onun dışında mezhepler mevzusunu ayrı ele almak, din mevhumunu ayrı ele almak gerekir.
İkinci bölümleri yapmamız lazım. Hı hı. Hı hı.
Bir başka programda görüşmek ümidiyle.
Evet. Efendim, görüşünceye kadar hoşça ve dostça kalın.